Tebligatla ilgili bir e, problem var. Sizin çokça dile getirdiğiniz için. Bunu biraz açabilir, açabilir miyiz?
Tabii. E,
Anayasanın yedi bin iki yüz bir maddesine göre bizim tebligat dağıtmamız normalde usulsüz olarak bir e, durum.
İsterseniz Emin Bey sizden dinleyelim. Hı hı.
Ama ne yazık ki e, anayasayı dinlemeyen bir genel müdürle karşı karşıyayız. P T T'nin genel müdürü bugün anayasaya aykırı hareket ediyor. Biz bunu dağıtıcı arkadaşlara da söyledik. Son zamanlarda Hülya Hanım'ın, Hülya Avşar Hanım'ın bir e, tebligat durumu, kızının almış olduğu bir tebligat durumu vardı. Yani usulsüz olduğu zaten dağıtıcının tebligatı merkezden alıp eve götürdüğü sürece kadar tamamen hepsi usulsüzdür. Şu taşeronun tebligat yapması usulsüz aslında. Bunu dile getirmemiz işte bizi bazı kesimler tarafından hak şey gösterebiliyor, hani tepki gösterilebiliyor ama biz gerçeği söylüyoruz aslında. Anayasayı söylüyoruz onlara. Hukuku hatırlatıyoruz. Madem P T T'de taşeron işçiler tebligat yapacaksa o zaman eşit işe eşit ücret verelim. P T T'de on kalem iş var. dokuz kalem işini taşeron arkadaşlara yaptırıyorsunuz. Kalan bir kalem işi tebligat işini, memurlar, memur arkadaşlar yanlış anlamasın lütfen beni. Kalan bir kalem işi tebligat işini memurlara yaptırıyoruz. Madem biz tebligat taşeron olarak da yapacaksak o zaman aynı işi eşit işe eşit ücret almamız gerekmez mi yani bir nevi? Ben öyle görüyorum.
E, sendika olarak bu konuyla ilgili bir girişiminiz oldu mu? Bir çalışmanız, görüşmeler, bunun hukuksuz bir, e, yani sizin e, iş tanımınızda olmayan bir şey olduğundan bahsediyorsunuz.
Tabii tabii bunu biz e, gerek bizim avukatlarımız aracılığıyla hukuk e, bildirimini yayınladık.
Hı hı.
Yani hukuk süreçleri e,